Şimdi gram altında bir yükseliş söz konusu.
Hı hı.
Daha önce yaptığımız programda da söylemiştiniz, diğer başka açıklamalarınızda da hep böyle nokta atışınız var altınla alakalı. Yeni öngörüleriniz var mı bu konuyla alakalı?
Var. Şimdi şöyle altın aslında ben şunu dedim. Bundan 3 ay önce Kasım'da falan sizin kanalda da diğer kanallarda dedim ki bakın faiz aslında basit, bunu diğer kanallarda da anlattığım şeyi tekrar anlatacağım. Aslında borsalar bir şey üzerine kurulur. Kötü haberler gelir. Kötü haberler gelirken yavaş yavaş insanlar panikler, satar. En kötü haber geldiğinde insanların çoğu malı satar. Her şeyi sattıklarında da o kötü haber bundan sonra gelse de etkilemez ve dip orasıdır. Şimdi ben yaklaşık 4 ay önce Kasım'da falan altında şunu gördüm. Altında 17.000 iken Bitcoin'de, altında 1670 iken, ondan sonra işte Nasdaq 10.000 iken şunu gördüm ve gümüşte de işte 19 dolarda da faiz arttırımları devam ediyor. Fakat faiz artırımları devam etmesine rağmen artık ne altın, ne Bitcoin, ne borsalar düşmüyor. Yani en kötü fiyatlandı. Ben ona cenaze metaforu diyorum. Yani cenaze artık oldu. Toprağa gömüldü. Bundan sonra daha kötü haber gelemez. Yani bir insanı toprağa gömdükten sonra, akrabanızı gömdükten sonra bundan sonra artık bitiyor her şey. Üzülecek bir şey kalmıyor. Ondan sonra her zaman söylüyorum işte helva mı alacağız, hocamı çağıracağız, duasını hangi tarihte yapacağız, onları konuşmaya başlıyorsunuz. Ve bir hafta 10 gün sonra insan beyni bunu siliyor. Bundan farkı yok bu işin. İnsan psikolojisi aynıdır. Hatta depremde de aynı şeyi söyledim. Deprem olduktan sonra dedim ki ne olur mallarınızı satmayın. Deprem oldu, çok kötü bir felaket oldu ama insanoğlu bunu unutacak. Bir hafta 10 gün sonra 99 depreminde de aynı şey olmuştu. Fiyatlar daha yukarı gelecek. Nitekim 4500'e geldi depremden sonra, sonra 5500'e kadar ya da 5300'e kadar çıktı. Hayat bundan ibaret arkadaşlar. Bir kötü haber gelene kadar böyle düşer düşer düşer, en kötü haber gelir, herkes satar, dip orasıdır. Şimdi orada dip oldu ve yavaş yavaş faiz artırımı olmasına rağmen, bakın hala ufak ufak faiz artmasına rağmen kripto neredeyse %100 yaptı, Bitcoin için diyorum. Altın neredeyse %20-25 yaptı. Gümüş %30 yaptı. Dolar bazı hepsi arttı. Nasdaq %20 yaptı falan filan. Şimdi bunların hepsi artıyor. Burada şunu görüyorum ben. Bu yıl faiz arttırımları tamamen bitene kadar böyle ufak ufak yükselmeye devam edecekler. Ama bir yerde faiz arttırımları bitecek. Yani belki 3 ay sonra, belki 6 ay sonra, bu yıl sonunda faiz arttırımları bitecek. Yani en kötü tamamen bitmiş olacak. Bundan sonra bütün bu altın dahil, gümüş dahil, borsalar dahil yukarı ivmeye başlayacaklar. Tabii borsalar daha çok artacak. Özellikle Nasdaq daha önde gidecek. Ama bunlar da artacak gibi gözüküyor. Özellikle coinler de dahil olarak. Altın özeline gelirsek, buradan çıkarsak altının 2070'te tarihi zirvesi var. İki kez oradan döndü. Bugün üçüncü kez oraya yaklaşıyor. Şu an işte en son 2050'leri, 2045'leri gördü. Yani tarihi zirvesine çok az kaldı. İki kez aynı yeri gördükten sonra Üçüncü yerde oradan yine dönebilir mi? Dönebilir. Ama istatistikler, ben istatistikçiyim, şunu gösteriyor ki üçüncü kez buraya gelip burada durup biraz böyle 2000-2030'da durursa böyle bir ay falan filan güç toplarsa, uçaktaki taksi pozisyonu diyorum, yani uçağın kalkmadan önceki motorun çalıştığı hal gibi durursa, çok güçlü bir direnci, tarihteki en güçlü direncini çok sert şekilde kırarsa, 2070'in üzerine çıkarsa ilk etapta 2200, sonra 2400, 2500'e çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu ne demek? Teknik analiz bilmeyenler için söylüyorum. 2070'e kadar herkeste, yani en azından belli bir kesimde maliyet var. Yani adam 2060'ta almış, 2060 dolarda almış, 2070'te almış merkez bankaları vesaire. Diyorlar ki o rakamı gelirse ben zararımı çıkaracağım ve satacağım diyor. Fakat 2070'i kırdıktan sonra, 2080'den sonra, 2090'da falan maliyet kimsede yok. Herkes kârda olacak. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla artık satacak kimse kalmıyor. Teknik analizin mantığı o. Yani 2100 dolara geldiğimde en kötü fiyattan alan 2 yıl önceki amca bile diyecek ki 2070 zirvesini geçti, artık kârdayım diyecek. Dolayısıyla o satması gerekenler, o zirveye gelirse zararım çıkacak diyenler sattıktan sonra önü açılıyor. Önünde bir boşluk oluyor. Daha önce iki kez burayı kıramadığı için üçüncü kez kırar mı kırmaz mı bilmiyoruz. O yüzden takip etmek lazım. Ama kırarsa ki kırma ihtimalini ben yüksek görüyorum. Bu faizler durduğunda, artış durduğunda, hele bir de faiz indirimi falan olursa çok hızlanır. Dolayısıyla altında ons bazında bir artış bekliyorum. Bunun yanında altın demek zaten dolar demek olduğu için, bizde dolar ucuz kaldığı için zaten doların da böyle 25-26'lara çıkma ihtimalinden yüksek olduğu için seçimden sonra otomatik olarak gram altın iki kez kazanacak. Yani gram altın ballı ekmek kadayıfı yani. Hem onstan dolayı kazanacak hem de şeyden dolayı kazanacak. Dolayısıyla ben 1650'de Instagram'da ve Twitter'da paylaştığım şeyin arkasındayım. O dönem çok güzel bir dönemdi ama hala altın için mükemmel bir yer olmasa da, çünkü ben daha ucuzken alın demiştim. Uzun vade için küçük küçük toplamak çok faydalı. Arada düşüşler olabilir. Teknik analiz bunu gösterir zaten. Sürekli böyle ok gibi çıkmaz. Ok gibi çıksa dünyada fakir kalmaz. Ok gibi çıkmayacak. Arada düşüşler olacak. Yani 2040'ı görecek. 2070'i kıramıyor diyenler panik olacak. Satacak. 1950'ye 1930'a gelecek. Oradan tekrar yukarı çıkacak. Dolayısıyla sağlıklı olan budur. Yani 1900'e kadar gelebilir. Hiç korkacak bir şey yok. Gelirse de hatta sevinmek lazım. Ne güzel geldi demek lazım. Toplamak lazım. Yükseliş trendiyle düşüş trendi arasındaki fark olur. Yükseliş trendinde çıkış vardır ama arada böyle tepe yapar, arada düşüşler yapar. Dolayısıyla bunda da panik olmamak lazım. Yani 2070'den 1900'lere, 1950'lere gelse bile sakin olmak lazım. Orada toplamak lazım. Güç toplayıp çok sert bir şekilde kırabilir. Dolayısıyla altın, gümüş için iyi gözüküyor önümüzdeki yıl.
Yani şu an o zaman alma zamanı mı, satma zamanı mı, bekleme zamanı mı?
Satma zamanı değil.
Hangisi doğru?
Bakın satma zamanı değil ama alma zamanı da diyemem. 3 ay önce o dediğim rakamlardan sonra şimdi %20 gitti. Ama biraz incelesinler. Eğer illa uzun vadeli vakitleri varsa alınabilir hala. Çünkü dediğim gibi önü açık. Yani ben diyorum ya, seçimden sonra doların da artmasıyla gram altın özellikle daha da artmasını çok rahat görüyorum. Yani 1600 liralar, 1700 liralar Hatta dediğim gibi bir yıl içerisinde belki bir yıl sonra 2000 liraları çok rahat gramda görebileceğiz. Çünkü hem dediğim gibi dolar artacak hem de ons artacak. Dolayısıyla kısa vademe soranlar için bir şey diyemem. Yani bana şunu sorarsanız ya 2 hafta sonra benim borcum var. Vallahi onu Allah bilir. Kimse bilemez. Ama bir yıl sonrasını sorarsanız <laughs> dolar bazı da TL bazı da almakta korkacak bir şey yok. Özellikle altınla borç almasınlar. En tehlikelisi o. Şimdi altınla borç almaya kalkanlar oluyor. Yine işte İslami hassasiyet olanlar için özellikle bunu anlatıyorum. Çünkü onların faiz kullanmama hassasiyeti oldukları için adamlar gidiyorlar veya hanımlar altınla alıyorlar. Özellikle bu dönemde altınla alırsanız canınız çok yanabilir. Çok dikkat edin. Altınla borç almamaya özen gösterin. Bir kopar giderse bir anda sizin borcunuz ikiye katlar. Çok sıkıntı duyabilirsiniz.
Anladım. Peki. Şimdi hocam sorular geliyor, gelmeye devam ediyor. Özellikle konutla ilgili sorular çok fazla ama önce ben soracağım sorumu size.
Tamam.
Herkesin sizden belki de en çok duymak istediği konulardan bir tanesi konut fiyatları.
Hı hı.
Seçimden sonra konut fiyatları ne olur tahmini?
Gerçeği mi duymak istiyorsun?
Peki.
Gerçeği mi duymak istiyorsunuz yoksa mutlu olacağınız cevabı mı duymak istiyorsunuz?
Yani mutlu olacağım cevabı duymak isterim tabii ama bence gerçeği söylemeniz daha hayırlı olur.
Mutlu olacağınız cevabı söyleyeyim, en fiyatlar çökecek. Oo, herkes bedava ev alacak falan tabii. Bu güzel bir hikaye olur ama yok böyle bir dünya maalesef, keşke olsa. Ha, bu arada şunu da her yerde anlatıyorum. Tekrar söyleyeyim, benim samimiyetime inananlar inanır ama tabii samimiyetime inanmayanlar olacaktır.
Biz inananlar da sorun yok.
O yüzden tekrar etmek Tamam. Şöyle söyleyeceğim. Şöyle diyenler oluyor. Şimdi siz emlakçısınız. Bilerek yapıyorsunuz. Emlak fiyatlarını balon yapıyorsunuz. Siz konuştunuz diye uçuyor. Yani benim öyle bir gücüm var ya. Hani 17 bin dedim mi Bitcoin 30 bine ben söyledim diye çıktı diye bir tane yazan çılgın var. Hani Bitcoin'i ben kaldırmışım 17 binden 30 bine. Aynı şekilde ev fiyatlarını da böyle. Hani ben 1000 kişi yeni seyrediyor ya, o 1000 kişi gidecek alacak da ev fiyatları uçacak da bunlar olası değil. Ama şunu anlamak lazım. Bir emlak işi yapan birinin ev fiyatlarının yükselmesi işine gelmez. Ev fiyatlarının düşmesi de işine gelmez. Çünkü ev fiyatları çok yükseldiğinde veya düştüğü dönemlerde, ama özellikle yükseldiği dönemlerde emlakçıya ihtiyacı olmaz kimsenin. Yani öyle bir piyasa var ki şu anda, arsa için de geçerli. Sonra gireriz o konuya. Yani bana ihtiyacı yok adamın ya. Adam almış 40 liraya bir yer. Yani bugün bir yer paylaştım. Çorum'da almış 72 bin liraya. Adam 1 milyona satışa koymuş, satılmış. Öbürü 40 bine bir yer almış. Mert satar mısın diyor. Bakıyorum 200 bine olur belki diyorum. Ben 400'e sattım, teşekkür ederim abi diyor. Yani şimdi benim bu piyasada bana ihtiyacınız yok ki zaten. Yani benim yeteneğime, benim zekama, benim network'üme ihtiyacı yok. Piyasa uçarken böyle bir şeye ihtiyacı yok. Dolayısıyla konut fiyatları uçacak demem veya artacak demem bana fayda sağlamayacak. Bir emlak işi yapan bir insan olarak bütün emlakçılar için de geçerli. Sözleşme vermenize gerek kalmaz bana. Kendi kendinize satarsınız. Dolayısıyla bunu anlasınlar insanlar. Hani emlakçıyı şey zannediyor bazı insanlar. Bizde 1000 tane daire var. O da 10.000 tane. Biz ev fiyatları uçacak dedik mi? Ev fiyatları arttı mı bizim işimize geliyor. Hayır, işimize gelmiyor. Dolayısıyla bunu da bir anlasınlar. Altını çiziyorum. Tamam mı? Doğru cevabı vereyim o zaman. Gerçek cevap şu. Elimizdeki istatistikler şunu gösteriyor ki %20 konut satışları düştü şu anda. Geçen aya göre. Geçen yılın aynı şeyine göre, dönemine göre. Dolayısıyla bu şu demek, satışlar düştü, fiyatların da düşmesi lazım. Fakat fiyatlar düşmüyor. Bir yerde, borsadan da tecrübeliyiz biz bu konuda. Bir yerde işlem hacmi azalıp alış azalmasına rağmen fiyatlar düşmüyorsa bu şunu gösterir.
Piyasada yeteri kadar mal yok. Mal olmadığı için alıcı gelmese de, işlem olmasa da birileri satmıyor. Satan da yok demek. Bu ne demek? Allah <laughs> korusun. Yarın öbür gün bir talep gelirse, o talep neyle olur? Faiz indirimiyle olur, işte ekonomik güvenle olur, bilmem neyle olur. Fiyatlar uçar gider. Dolayısıyla tüm bu nedenlerden dolayı elimdeki istatistik şu anda şeyi göstermiyor. Yani konut fiyatları hiç düşebilir, düşer, patlar diye bir şey göremiyorum. Ha, şunu görüyorum ama bunu diğer kanallarda söyledim. Geçici olarak şu olacak. Çok geçici. Dolar seçimden sonra bir serbest bırakılırsa, olması gereken yerlere geçerse, böyle 26'lara, 25'lere, 27'lere, 30'lara neyse onu piyasa belirleyecek. Şu an piyasa belirlemiyor. Şu an kafasına biri basıyor. Merkez Bankası satarak basıyor. Grafik gerçekçi değil. O bir rahatladığında o zaman sizin 100 bin dolara aldığınız ev geçici olarak belki bir ay, belki 2 ay, belki 3 ay 90 bin, 92 bin dolara düşecek. Çok kısa. TL olarak demiyorum ama. Bakın çok önemli. TL olarak 5 milyon aldığınız ev 4'e düşmeyecek. 5 milyon aldığınız ev yine 5200 olacak, 5100 olacak ama dolar bazı, dolar hızlı arttığı için geçici bir dolar bazı düşüş olacak. Ama o 1-2 aylık süre sonunda hemen tekrardan o fiyatlar tekrardan dolar bazı aynı yere gelecek. Hatta maalesef daha da üzerine gelecek. Hatta daha da ileri senaryom var. Eğer iki tane seçim senaryosu var. Millet İttifakı kazanır, İşte anlatıldığı gibi politikalar uygulanırsa belli 1-2 yıl boyunca yabancıdan ciddi paranın gelmesini bekliyorum ben Türkiye'ye. Çünkü siyasi olarak söylemiyorum ama son 7-8 yıldır şu anki hükümete yabancılar para yatırmıyor, vermiyorlar güvenmedikleri için veya kızdıkları için. Ben dünyada yaramaz çocuğuz biz diyorum, bize kızıyorlar. Öyle bir metaforum var. Para vermiyoruz size diyorlar. Borsamızda yabancı alan falan %27'lere düştü, inanılmaz. Dolayısıyla biz bizeyiz. Bakın biz bizeyiz. Şimdi biz bize olduğumuz halde bile fiyatlar düşmüyorsa, böyle ufak ufak artıyorsa, yarın öbür gün yabancı yatırımcı gelmeye başlarsa, dolayısıyla yabancı yatırımcı geldiğinde bu sefer faizler düşmeye başlarsa, şu an konut kredisi %2,5'larla zar zor alırken siz %0,70'le 2012 gibi, 2011 gibi konut kredisi faizleri almaya başlarsanız hurra herkes konuta yüklenecek. Hurra herkes konuta yüklendiği zaman özellikle ucuz konutlarda, ikinci el konutlarda, şu an ikinci ele vermiyorlar. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon bandındaki böyle oturmaya çok hevesli olunmayacak <laughs> kadar güzel olmayan ama mecburen oturulacak evler var işte şehrin çeperlerinde böyle eski 30-40 yıllık, 50 yıllık. Ondan sonra oralara ciddi bir talep olup oralarda fiyatların artması çok olası, ciddi bir artış olacak gibi gözüküyor öyle bir şey olursa. Eğer şey olursa, dediğim gibi bu taraf kazanırsa, muhalefet kazanırsa, aynı şekilde borsamız da çok ucuz. Bu sefer borsada da çok büyük ralli olur. Yani dolar bazı tarihi zirvemiz 500 dolar. Bunu iki kez görmüşüz 2016'da. O da yaklaşık şu an 10.000 endekse geliyor. 10.000 endekse gelme ihtimali yüksek. Öyle bir değişiklik olursa. Bu bir iki yıllık olacak ama. Bir iki yıl böyle cicim ayları yaşatacaklar. Bize parayı pompalayacaklar. Sonra o 6-7 parti yine aralarında anlaşamayacak. Onların arasını karıştıracaklar falan filan. Sonra yine bir 2-3 yıl sonra bir daha bir olaylar olur yani. Bizde bitmez çünkü bu işler. Ama bir iki yıl güzel bir dönem yaşarız. Bu taraf olursa. Öbür taraf olursa, şu anki hükümet kazanırsa o zaman öbür taraf kadar çok artmasını öngörmüyorum. Ama yine enflasyon olacağı için dolar artacak, enflasyon artacak, dolar artacak, enflasyon artacak, dolar artacak, enflasyon artacak. Biz böyle şey gibi kuyruğunu takip eden kedi gibi devamlı böyle peşinde koşacağız. Her şey artmaya devam edecek. O zaman da böyle maalesef nasıl söyleyeyim, hani kredi almak da kolay olmayacak. Biraz daha böyle zor olacak mala erişim. O dönemde de mayalamak önemli. Her zaman söylediğim işte küçük küçük bir yerler alarak paranızı mayalamanız lazım ki en azından paranız boşta kalmasın. Böyle enflasyonist dönemlerde yapılabilecek en kötü şey paranızı dolar, TL, euro, sterlin ne olursa olsun basılı bir kağıt biriminde tutmak. Basılı kağıt biriminde tuttuğunuz sürece paranız her zaman enflasyona erir. Ama bir malınız olursa o malınız mutlaka değerlenir. İşte demin anlattığım gibi 70'e aldığınız yeri 500'e satarsınız. 500 aldığınız yeri 1 milyona satarsınız. Paranız böyle katlanır. Hiçbir şey bilmiyorsanız araba alır satarsınız. Bir şeyler kazanırsınız. Dolayısıyla malda kal hayatta kal diyorum ben yaklaşık 3-4 yıldır herkese. Benim sloganım budur. Daha enflasyon %20'lerdeydi o zaman, böyle bir patlama olmamıştı. Onu da yazmıştım. Nasıl bildiğimi ben de bilmiyorum. Yani astroloji falan kullanmıyorum. Vallahi ben de <laughs> bilmiyorum ama o zaman demiştim yani malda kal hayatta kal, acayip şeyler olabilir. Ciddi enflasyon gelebilir demiştim. Nasip oldu. Yine yanılmadık ama keşke yanılsaydık da böyle bir ekonomik sıkıntılar yaşamasaydık. Ama seçim çok önemli. Seçimden sonra tekrar program yaparız. O zaman anlayacağız hangi tarafın ne yapacağını ama iki senaryoda da konutta böyle çok keskin bir düşüş olma imkanı yok. Keşke olsa ama bu enflasyon böyle devam ettiği sürece hiçbir şey düşmez. Ne soğan düşer ne sarımsak düşer. Soğanın sarımsağın düşmediği yerde ev fiyatı düşmez. Dolar bazı ayrı. Orada geçici bir düşüş olacak.